Geçtiğimiz aylarda meme kanserine yakalandığını açıklayan ve uzun süredir tedavi gören oyuncu Canan Ergüder'den iyi haber geldi. Ergüder, doktorların da onayıyla yeni bir projede rol aldı. Son olarak Menajerimi Ara dizisinde rol alan ve hastalığı nedeniyle diziden ayrılmak zorunda kalan ünlü oyuncu Canan Ergüder, hastalığını öğrendikten sonra hemen tedavisine başladı. Şimdilerde gözlerden uzak bir şekilde tedavisine devam eden bir çocuk annesi oyuncu, yeni bir proje için beyaz perdede izleyicilerle buluşacak. Sadan Hanım Bir İstanbul Hanımefendisi adlı belgesel sinema filminde rol alan güzel oyuncunun son hali de oldukça beğenildi. Yönetmen Göksel Gülensoy'un kayınvalidesi Sadan Ünüvar'ın hayatının anlatıldığı film yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer Günü'nde gösterime girecek. Filmde Sadan Ünüvar'ı o ölmeden dört yıl önce kendisiyle tanışan Canan Ergüder canlandırdı. Askeri ateşi olan eşi Ziyaettin Ünüvar'ı da Kenan Ece oynadı. Sadan Hanım bir İstanbul hanımefendisi, Sadan Ünüvar'ın Alzheimer teşhisi konulduktan ölümüne kadar geçen beş yıllık süreçte yaşadıklarını anlatıyor. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.